Bugün özel bir jetin erişimi her zamankinden daha uygun hale geldi. İş havacılığındaki artışla birlikte giderek daha fazla insan kendi jetlerini satın almayı düşünüyor. Bu özel uçaklara olan artan ilgi inkar edilemez ve batıdaki birçok seyahat tutkununun piyasadaki en iyi fırsatları aradığı açıktır. İster iş seyahatlerinizi optimize etmek isteyen dinamik bir girişimci olun, ister eşi benzeri görülmemiş bir lüks arayan bir birey, bu kılavuz size gündelik yaşamınıza entegre olabilecek en uygun seçenekleri keşfetmenize yardımcı olacaktır. Bu yazıda kesin olarak fiyat sırasına göre sıralanmayan ancak dikkate alınması gereken bazı en iyi seçenekleri temsil eden bir dizi özel jet sunacağız. Maliyetler talebe ve piyasa koşullarına bağlı olarak değişebilir ancak bu modeller genellikle en uygun fiyatlı olanlar arasında kalacaktır. Konfor, performans ve erişilebilirliği bir araya getiren uçakları keşfetmeye hazırlanın. Numara yedi. Honda H dört yüz yirmi. Honda Jet iki bin on beş yılında piyasaya sürülen Honda H dört yüz yirmi Honda Jet, iş havacılığında gerçek bir başarıdır. Honda Aircraft Company tarafından tasarlanan bu jet eşsizdir. Kompakt olmasına rağmen kanatların üstüne yerleştirilmiş motorlarıyla tek hafif jet olarak öne çıkar, bu da kabin içinde alanı en üst düzeye çıkarır. Bu benzersiz tasarım sadece alan kazanmakla kalmayıp aynı zamanda gürültüyü de azaltır. Böylece son derece huzurlu ve keyifli bir uçuş deneyimi sunar. İki Honda H F yüz yirmi turboprop motoruyla tahrik edilen Honda Jet, her biri iki bin pound itiş gücü üreterek maksimum dört yüz yirmi iki knot seyir hızına ulaşır ve bin dört yüz otuz yedi deniz mili etkileyici bir menzil sunar. altı yolcu kapasiteli ve yaklaşık dört virgül beş milyon dolarlık başlangıç fiyatıyla Honda Jet, konfor ve performansı bir araya getirmek isteyenler için cazip bir seçimdir. Numara altı. Embraer Phenom yüz. iki bin sekizde tanıtılan Embraer Phenom yüz, giriş seviyesi jet olarak ideal bir konumda. Zarafet, konfor ve en son teknolojiyle birleştirilen bu jet, her biri bin yedi yüz pound itiş gücü üreten Pratt ve Whitney turbo motorları ile güçlendirilmiştir. Bu yüksek performanslı jet, dört yüz knot seyir hızı ve bin beş yüz deniz mili menzil sunarak iş seyahatleri için mükemmel bir seçenek haline geliyor. İç tasarımı dört yolcunun rahatça oturmasını sağlarken yedi yolcuya kadar kapasite sunabiliyor. Yeni bir Phenom yüzün fiyatı yaklaşık üç virgül iki milyon dolarken ikinci el modeller bir virgül beş ila iki milyon dolar arasında satılmakta. Böylece farklı bütçelere uygun ilginç seçenekler sunmaktadır. Numara beş. Stratos yedi yüz on altı X. Stratos yedi yüz on altı X, sadeliği ve olağanüstü manevra kabiliyetiyle dikkat çekiyor.
İyi bir uçuş deneyimi sunmak üzere tasarlanmış bu hafif jet, Pratt ve Whitney Kanada motoru ile tahrik edilir. dört yüz dokuz knot seyir hızına ve iki bin deniz mili menzil sunarak hem kolaylık hem de performans arayanlar için mükemmel bir seçimdir. Yaklaşık üç milyon dolarlık fiyatıyla Stratos yedi yüz on altı X, verimli ve performanslı bir jet arayan pilotlar için cazip bir seçenektir. Numara dört. Cessna Citation Mustang. Küçük boyutlarıyla bilinen Cessna Citation Mustang, kısa uçuşlar için mükemmel bir seçimdir. dokuz virgül sekiz feet uzunluğundaki kabini, altı yolcuyu nispeten konforlu bir şekilde ağırlamak için tasarlanmıştır. Bu da hızlı iş seyahatleri veya hafta sonu kaçamakları için idealdir. iki Pratt ve Whitney Kanada motoru ile tahrik edilen jet, üç yüz kırk dokuz knot seyir hızına ulaşır ve bin üç yüz yirmi deniz mili menzil sunarak bölgesel seyahatler için mükemmeldir. İkinci el pazarında fiyatı bir ila üç milyon dolar arasında değişiyor. Bu da seyahat tutkunları için oldukça erişilebilir hale getiriyor. Numara üç. Learjet altmış. Learjet altmış, Learjet elli beşin geliştirilmiş bir versiyonu olarak daha fazla alan ve güç sunar. Etkileyici performansıyla iki Pratt ve Whitney Kanada motoruyla tahrik edilir ve iki bin yedi yüz yetmiş üç deniz mili menzil ile maksimum dört yüz altmış üç knot hızına ulaşır. Geniş kabini dokuz yolcuya kadar kapasite sunarak grup seyahatleri için mükemmel bir seçimdir. İkinci el pazarında fiyatı iki virgül yetmiş beş ila üç virgül beş milyon dolar arasında değişiyor. Bu da stil ve konfor içinde seyahat etmek isteyenler için cazip bir seçenek sunuyor. Numara iki. Cirrus Vision Jet. Cirrus Vision Jet, şu anda mevcut olan en küçük ve en ucuz özel jet. Sadece beş virgül bir feet genişliğinde yedi kişiye kadar kapasite sunarak küçük toplantılar veya aile kaçamakları için pratik bir seçim haline getiriyor. Bu yenilikçi model, acil durumlarda güvenliği artıran bir balistik paraşütle donatılmış ilk jet. üç yüz on bir knot hız ve bin üç yüz seksen deniz mili menzil sunan Cirrus Vision Jet bir virgül dokuz milyon dolardan başlıyor ve havayolu yolcuları için hem güvenli hem de ekonomik bir seçenek sunuyor. Numara bir. Eclipse beş yüz. iki bin altıda tanıtılan Eclipse beş yüz, özel jetlerin herkesin erişebileceği bir şey olmasını hedeflemiştir. iki bin sekizde üretimi durdurulmuş olsa da ikinci el modeller piyasada bir milyondan daha düşük fiyatlarla mevcut olup bu da onları son derece popüler bir seçenek haline getiriyor. Bu kompakt jet beş yolcu kapasitesine sahip ve üç yüz yetmiş knot maksimum hızla bin iki yüz doksan dört deniz mili menzil sunarak kısa ve hızlı seyahatler için idealdir. Uygun fiyatı ve sağlam performansıyla iş havacılığı dünyasına adım atmak isteyenler için cazip bir seçimdir. Sonuç özetlemek gerekirse, özel bir jet satın almak artık erişilmez bir hayal değil.
Piyasada bulunan çeşitli seçenekler sayesinde ihtiyaçlarınıza ve bütçenize uygun bir modeli bulmak artık mümkün. İster konfor arayan bir iş adamı, ister unutulmaz maceralar yaşamak isteyen bir havacılık meraklısı olun. Bu uygun fiyatlı özel jetler hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olacak heyecan verici seçeneklerdir. Bu seçenekleri keşfetmek için zaman ayırın ve konfor, lüks ve verimlilik bir arada olan yeni bir seyahat tarzına geçmeyi düşünün.